Babacığım o tavşanını vermeyecek, kaptı artık. Yapacak bir şey yok. Tavşan artık köpeğin oldu. Aa, sen kendin isteğinle verdin ama yapacak bir şey yok artık. Bak kaçırıyor da, götürüyor da. Ablası zor verir değil mi artık? Tavşanı bırakalım istersen köpeğe Işıl.
Hayır.
Başka tavşan alırım ben sana.
Işıl'ın Pembe Dünyası.
Babacığım ne taşıyorsun öyle Işıl? <laughs> Adı neydi onun? Lili. E şimdi buradaki kuşları falan kovalamasın Lili. Ay çok tatlı bir köpek. Taşımaya nasıl izin veriyor öyle Işıl?
Aa, düştü. Düştü.
Ablası kaç yaşındaydı Lili?
Daha 1 yaşında.
1 yaşında. Ay ne oldu öyle? Neden seni ısırmaya çalıştı?
Oyuncağını elinden alınca kızıyor.
Ay babacığım, babacığım kızar kızar. Kızdırma köpeği. Bak Lili, bak Lili, Lili. Lili bak. Vazgeçti, başka bir şey buldu herhalde. Ay. Dövüyor mu köpeği? Ne yapıyorsun ablası?
Sinir edince koşmaya başlıyor.
<laughs> Lili sizinle kovalambaç oynuyor galiba Işıl. Ha? Lili, Lili, bunu da ister misin? Kamerayı ister misin Lili? <laughs> Gel. Evet, bu ne? Gelsin. <laughs> Getiremedik. Gel buraya, gel gel gel. Gel bak sana ne göstereceğim bak. Bak ne göstereceğim sana, bak bak bak. <laughs> Ha, aferin. Kaldır bakalım, izin verecek mi? Ay izin verdi. Ay atladı. <laughs> Kaldıramadın bu sefer Işıl. Ay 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 ne kadar tatlı. Kucağa da izin veriyormuş. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Seni nasıl dinliyor bak Işıl. Cici köpeş, cici köpeş. <laughs> Koklayacaktı seni be. Ne korktun? Hiç acıtmıyor değil mi abla söyle yapınca?
Hayır.
Ay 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 tuttu. Parmaklarını tuttu, gördün mü Işıl? <laughs> Ay ne çok sevdin sen bu köpeği Işıl. Bu 1 yaşında. Daha önceden peki başka köpeğiniz var mıydı? İlk köpek mi?
Yok. Daha önce çok köpeğim oldu benim.
Evde sizinle mi yaşıyor?
Evet.
Var mı kendi böyle yani köpek evi falan gibi bir şey?
Balkonu var. Ve iki tane de köpek evi var.
Neyi var?
Ve çok büyük bir balkonu var.
Oo, balkonda.
İki oda büyüklüğünde bir balkonu var zaten.
Tuvaletini yapmayı falan biliyor değil mi? Nereye gideceğini falan.
Evet. Hep belirli yerlere yapıyor zaten.
Eğitimli yani. Peki yavruyken ilk aldığınızda nasıl öğretiyorsunuz onları?
Hiç öğretmedik.
Kendi kendine mi öğrendi?
Yani.
Göstere göstere ha?
Evet. Ve için yanımda yürümesi
Ay, ne yaptı öyle? Ben evet bir şeyine karıştın diye bak orada çubuk kraker gibi bir şey buldu ya. Onu almaya çalıştın diye kızdı sana. Değil mi? <laughs> Nasıl bakıyor ya, yaramaza bak. <laughs>
O yemek gibi bir şey var mı verelim?
Bilmiyorum babam. Karnı acıkmış olabilir mi ablası?
Maması dışında yemesine izin vermiyor. Köpek maması yemiyor.
Ha, en güzeli. En güzeli yapıyorsunuz. Ama acıkmış veya susamış olabilir mi? Yapma yapma babam. Şu an bakışı ısıracağım bakışı, anladın mı? Elini uzatırsan ısırırım diye bakıyor şu an. <laughs> Gördün mü? <laughs> Ay.
Sakin.
Ay. Neden öyle yapıyorsun cici köpek?
Sakin.
Ha? Neden öyle sinirlendi?
Ya orada çubuk kraker yemeye çalışırken birazcık karışınca.
Ha, oradan kaldı siniri.
Evet. Çünkü yaz tatilinde denize gittiğimizde çok fazla çubuk kraker türü yiyordu.
Evet, sakinleşti bak şimdi.
Yok, biraz kovalasın.
Şimdi çok cici bir şekilde duruyor.
Biraz oynayalım.
Babacığım o tavşanını vermeyecek, kaptı artık. Yapacak bir şey yok. Tavşan artık köpeğin oldu. Bak. Bir de parçalarsa? Ha? Bir de parçalarsa Işıl.
Oyuncaklara karşı bir şey var.
Ha?
Kutsallığı var oyuncaklara karşı.
Ha, sen kendin isteğinle verdin ama yapacak bir şey yok artık. Bak kaçırıyor da, götürüyor da. Ablası zor verir değil mi artık? Zor verir.
Hayır, bırak. Yapma, bırak ben onu.
Senden daha fazla kaçıyor yalnız.
Bak. Bak şimdi ben oyun oynayacağım. Bak.
<laughs> Işıl'cım vermiyor vallahi tavşanını. Tavşanı bırakalım istersen köpeğe Işıl.
Hayır.
Başka tavşan alırım ben sana. Olmaz mı? Vermiyor ki baksana. Ah ver. Zorla aldı amca. Amca zor aldı. Bir göstersene bakalım sana nasıl geliyor, gör ondan sonra.
Bak orada Lili, koş. Bak bak Lili Lili. Bak bak oraya bak, oraya bak, oraya bak.
Eyvah. <laughs>
Hadi şimdi ben.
Şu an
Koş bakayım, koş arkandan koş.
Ay Işıl'cım. Işıl dikkat et.
Lili koş al.
Göster ama göster önce. Önce tavşanın sende olduğunu bir görsün.
Yok, ben varım yapma.
<laughs> Evet tamam, aldınız artık, problem yok diyor, tamam. Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Oo, nasıl atladı Işıl. Ay. <laughs> Ay hadi hadi sen vermeye çalış.
Ben o versin bakayım ne yapacak. Hadi ver bakayım.
Kaptırma ama dikkat et.
bayağı çok oluyor.
Elini hemen çek.
Dur.
Oy. Elini hemen çek. Oy. Elini bile kapacaktı Işıl tavşanla beraber. Bak nasıl birdenbire fırlıyor. Dikkat et. Hemen fırlayabilir. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Çekme çekme.
Çok dikkat et. Bak bak birdenbire fırlayacak ha.
Yok.
Ya.
Onu anladı o.
Yok anlat sen.
<laughs> Senin vermeyeceğini anladı Işıl. <laughs>
Al kızım.
Alırsın, tekrar alırsın.
Bırak istersen bakalım ne yapacak. Tekrar alır amca.
Vallahi bilemem.
Ha bilemem diyor ama riskli riskli.
Ben bilemem.
Ben alırım.
Ha ben alırım dedi abla. Tamam.
Altına
O zaman verebilir misin? Ay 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 nasıl koş. Ay hemen aldı tavşanı. Ay parçalıyor Işıl. Ay kızdı. Yaptı. Ay ay ay. Oo, Işıl vermiyor. Işıl. <laughs> Ay ay ay.
Al diye. Hak etti kızım. Seni. O belli oldu, hak etti sen onu. Uzak yapıyor, uzak olmaz. Yok böyle koşuyorlar.
Ha, hiç öyle umurunda olmuyor babacığım. Ay ay. <laughs> Babacığım çok dikkat et. Bak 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 bak. <laughs> Oyuncakları çok seviyor herhalde. Belli bir oyuncağı var mı evde? <laughs> Babacığım en sonunda kaptıracaksın ve bir parçalayacak onu, ısırıp göreceksin. O zaman hayatta alamayacağım bir daha.
Aç demiştim ama.
Ha birbirinize atın bakalım. Kapmaya çalışacak mı? Birbirinize atsanız. Birbirinize atsanız oynar mı acaba?
Aşağıdan atacağım yalnız, tamam mı?
Ay. <laughs> Yapamadınız, yapamadınız. <laughs> Aldı kaçtı yine. <laughs> Yaramaz köpüş. Eyvah eyvah Işıl. Işıl çok zor. Ay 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 ay. Ay ısırdı mı? Isırdı mı? Isırdı mı?
Bir şey oldu mu? Bir şey olmaz, zaten alıştım ben.
Dişlerini de yediriyor babacığım sadece.
Bir seneden beri köpek oldum. Ben de olunca alışıyorum.
Oyuncağını aldı diye çok kızdı ona tabii ki. Bence artık bırakalım Işıl'cığım. Yoksa bu sefer kızabilir. Gerçekten kızabilir. Bak gelip duruyor zaten sana oyuncağın peşinden. Ha ablaya atsana oyuncağı. Görsün köpek de. At. Çabuk tut kap. <laughs> Sen de ablaya at şimdi. Oo.
At Işıl ablası, sen de bakalım koşacak mı, ne yapacak? Ay! <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Aa, önce yaklaş, önce yaklaş. Hemen peşinden koşacak tabii, hazırlanıyor. O yüzden yaklaşmıyor. Işıl. Hadi gidelim babacığım, çok geç oldu ama.
Ya biraz oyna.
Tamam mı? Oynadık, bayağı bir oynadık ama biraz değil. Biraz değil, bayağı bir oynadık yani. Birazı birazı kalmadı bu işin.
Hayır koşsun.
Ne konuşuyorsunuz köpekle Işıl? Bakalım biz de.
Telepatik bir yol var.
Ha? Bakalım köpüşe. Lili bakar mısın buraya? Bakar mısın buraya Lili? <laughs> Merak etti ne olduğunu Işıl. Daha sonra abla Lili'yi izletir videosunu. Değil mi Işıl?
Ne?
Lili ile beraber hoşça kal demek ister misiniz Işıl?
Ya.
O da bay bay yapar mı acaba bize? Ha?
Dur kucağıma.
Sen de dön yanıma. Yanıma dön. Şu ellerini sıkıp göstereceğim.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşçakalın.
Bay bay Lili. <laughs> Ay. <laughs> Isırdı mı, ne yaptı? <laughs> Çok tatlı ya.
Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Ne oldu?
Hoşçakalın.
Ay. <laughs> Eyvah.
Bay bay.
<laughs>